Çok kıymetli altıncı sınıf öğrencileri, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. Dördüncü ünitemizin ikinci konusu olan yoğunluk konusuna başlayalım isterseniz. Birim hacimdeki madde miktarına yoğunluk denir. Diğer adıyla öz kütle de söylenebilir bununla alakalı. Yoğunluk maddenin kütlesine ve hacmine bağlı. Bunu bilmemiz gerekmekte. E, yoğunluk birimi kütle biriminin hacim biriminin bölünmesine bulunur. Buradaki kütle birimimiz e, önce ilk, ilk önce sembollerine bakalım isterseniz. Kütle sembolümüz M olacaktır. Birimi G, yani gram şeklinde gösterilecektir. Hacim birimi V olacaktır diyebiliriz ve birimi de santimetre küp şeklinde yorum yapabiliriz. Peki yoğunluk, diğer adıyla öz kütle, sembolümüz küçük d harfi olacaktır ve gram bölü santimetre küp. Yani kütle birimini hacim birimine böldüğümüz zaman birimini bulmuş olacağız. Yoğunluk kütlenin hacme bölünmesiyle bulunur. Zaten yoğunluk dediğimiz zaman kütle bölü hacim olacaktır. Peki bunu sembollerle gösterdiğimiz zamansa D eşittir M bölü V'den bulabiliriz. Üçgen kullanarak formül çıkarma işlemi şu şekilde olacaktır. Bir tane üçgen çizeceğiz. Üçgen içerisinde bir tane T harfi çizmiş olacağız. Şekilde gördüğümüz gibi. Peki T harfini çizdikten sonra işte formülümüzü buraya yerleştiriyoruz. D eşittir M bölü V'den formülümüzü yerleştirdik. Eğer ki biz burada kütleyi bulacaksak kütleyi kapatıyoruz. Kapattıktan sonra yan yana olanlar çarpım halinde olacaktır. Yani kütle eşittir D çarpı V'den. Yani e, yoğunluk çarpı hacimden e, kütlemizi rahatlıkla bulabiliriz. Peki yoğunluğu bulmamız isteniyorsa yoğunluğu kapatacağız o zaman. Yoğunluğu kapatacak olursak alt alta olanlar da bölünecektir. O zaman D eşittir M bölü V'den e, bunu bulmuş olacağız. Peki eğer ki bize hacim sorulacak olursa ki yer yer soruluyor. O zaman buradaki V'yi kapatacağız. Hacmi kapatacağız. Ne kaldı geriye? M ve D kaldı. Bunlar da alt alta ise demek ki bölünecektir. Yani M bölü D'den rahatlıkla bu hacmi de bulabiliriz diyoruz. Tablodaki gibi farklı maddelerin yoğunlukları farklıdır. Çünkü yoğunluk maddeler için ayırt edici özelliktir. Bütün maddelerin yoğunlukları, öz kütleleri birbirinden farklıdır diye diyebiliriz. O halde yoğunluk maddeler için ayırt edici bir özelliktir. E burada maddeler vermiş. Mesela bakalım civaya. E, on üç nokta altı en altta olacaktır. Yoğunluğu büyük olan maddeler altta olacak. Yukarı doğru eğer ki bu sıvılar karışmıyorsa birbirlerine yoğunluğu büyük olan altta, yoğunluğu küçük olan yukarıya doğru sıralanacaktır diyebiliriz. Mesela gliserin yoğunluğu bir virgül yirmi altıymış. Suyu mesela birmiş, zeytinyağının sudan daha küçükmüş. Bu şekilde sıralanmıştır diyebiliriz. Birbiri içinde çözülmeyen sıvılar aynı kaba konulup karıştırıldıktan bir süre sonra yukarıdaki gibi sıralanır. Yoğunluğu büyük olan sıvı kabın en altında bulunur. E, suyun yoğunluğu buzun yoğunluğundan büyük olduğu için buz yüzeyde kalır. İşte bunu bilmemiz çok önemli. E, çünkü dünyadaki hayatın sürebilmesi buna bağlıdır deriz. Normal şartlar altında bütün maddelerin özelliği şöyledir. E, sıvı halden katı hale geçiyorsa yoğunluğu artar. Fakat burada suda tam tersi verilmiş, tam tersi olacaktır.
E, su buz tutacak olursa hacmi büyüyecek. Dolayısıyla yoğunluğu azalacaktır. Dolayısıyla suda yüzebilecektir. Dolayısıyla denizlerde eğer ki buz tutacak olursa üstten tutacak, alttan tutmayacak. Altta bulunan balıkların yaşaması sağlanacaktır diyebiliriz. Soğuk havalarda göl suları yüzeyden donmaya başlar. Buzun göl, nehir ve deniz sularının üstünde bulunması, buzun altında yaşayan canlıların soğuktan korunurken yaşamını sağlar ifademiz de güzel bir ifade. Böylece konumuzu bitirmiş olduk. Çözümlü sorumuza bakıyoruz şimdi. X cismi Y, Z ve T sıvıların bulunduğu kaba konulduğunda şekildeki gibi görünür. X, e, Y üzerinde yüzmekteymiş şekilde gördüğümüz gibi. Demek ki yoğunluğu en küçük e, X cismidir diyebiliriz. T'nin yoğunluğu büyük, e, Z'nin yoğunluğu T'den bir miktar daha küçük, Y'nin yoğunluğu Z'den bir miktar daha küçük. Buradaki X cisminin yoğunluğu Y'den de küçük çünkü yüzmektedir diyebiliriz. Buna göre X cismi Y, Z ve T sıvılarının ayrı ayrı bulunduğu kaplara konulursa aşağıdakilerden hangisi gibi görünemez? Z'de de yüzecektir. Eğer ki Y'de yüzüyorsa demek ki A seçeneğimiz doğru. E, T'de de yüzecektir. Çünkü e, T'nin yoğunluğu X'ten elbette ki daha büyük olacaktır. Y'de de yüzecektir. Zaten yüzdüğü görülmekte. Fakat D seçeneğimizdeki gibi T'de batacak ifadesi kesinlikle hatalıdır diyoruz. Demek ki doğru cevabımız D seçeneği. Zaten burada da yoğunluk sıralamamız vermiş. Bu şekilde batacağını, yüzeceğinden bahsedilmiş. Batmaz diye yanıtımız D, D olaraktan e, bilebiliriz. Böylece konumuzu bitirmiş olduk. Etkinliklerimizi çözüyoruz. Etkinlikleri çözdükten sonra kontrol ediyoruz. Cevap anahtarlarından takıldıklarımızı öğreniyoruz. Arkasından testlerimiz gelecektir. Çözelim. Cevap anahtarlarından kontrol edelim. Takıldığımızı buradaki soru çözümlerine bakaraktan öğrenmiş olalım diyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.